Karaman yolunda kaza. Detayları aktarıyoruz ibrala.com Karaman haber sitesinde ama öncesinde siz değerli takipçimizden abone olmanızı, beğeni ve yorum ile destek rica ediyoruz. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Konya Karapınar İslik Mahallesi, Karaman yolu mevkiinde sosyal hizmetlere ait minibüsün yaptığı kazada 4 kişi yaralandı. Konya'nın Karapınar ilçesinde, Ereğli Sosyal Hizmet Merkezi görevlilerini taşıyan hafif ticari aracın kaza yapması sonucu 4 görevli yaralandı. Kaza, Karapınar ilçesi İslik Mahallesi yakınında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, Ereğli Sosyal Hizmet Merkezi'nden İslik Mahallesi'ne görevli olarak giden S.K. idaresindeki 06 DJU 791 plakalı hizmet aracı, sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak devrildi. Kazada, hafif ticari aracın sürücüsü ile araçta bulunan görevliler N, Ö, B, K ve E.G yaralandı. Kaza ihbarı üzerine olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılar ambulanslarla Karapınar Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza haberinin ardından Karapınar Kaymakamı Şenol Öztürk ve Ereğli Sosyal Hizmet Merkezi Müdürü Kenan Çelebi hastaneye gelerek yetkililerinden bilgi aldı. Yaralılardan durumu ağır olan B, K, yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla Konya'ya sevk edildi. Kazayla ilgili tahkikat başlatıldı. Habere ilişkin lütfen videoya yorum yazarak düşüncenizi ifade edin. ibrala.com olarak şimdiden çok teşekkür ederiz.